İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in e, rahatsızlandığıyla ilgili bir e, bilgi haber merkezimize ulaştı değerli izleyiciler. E, bir kalp rahatsızlığı e, söz konusu anladığımız kadarıyla e, müşahede altında olduğunu biliyoruz. Sağlık durumu e, iyi. E, A Haber ekibinden İlter Yeşiltaş da şu anda telefon attığımızda, ondan e, Meral Akşener'in e, sağlık durumuna ilişkin e, son bilgileri alacağız. Geçmiş olsun dileklerimizle birlikte. İlter.
Manuel, e, akşam saatlerinde İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener e, bir e, yorgunluk hissettiğini yakın kurmaylarına söylüyor. Daha sonra da e, hastaneye gitmeye karar veriyorlar ve hastaneye gittiklerinde e, kalbinde bir ritim bozukluğu olduğu tespit ediliyor ve hemen tabii ki doktorlar e, müdahale ediyorlar ve şu anda e, özel bir hastanede müşahede altında İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener. Yakın kurmaylarıyla az önce bir görüşme fırsatım oldu. Ee, Onlar da şu anda İYİ Parti Genel Başkanı'nın e, sağlık durumunun e, iyi olduğunu söylediler. Dediğim gibi akşam saatlerinde bir yorgunluk hissetmesi nedeniyle e, hastaneye e, gitti ve orada bir ritim bozukluğu, kalbinde ritim bozukluğu tespit edildi ve e, hemen tabii ki doktorlar e, müdahale ettiklerinde e, e, müşahede altına almaya karar veriyorlar. E, yine edindiğim bilgilere göre e, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener yine bu akşamı e, hastanede geçirebilir. E, önemli bir şey yok açıkçası, bunu söyleyebiliriz. En azından bu sevindirici haberi paylaşabiliriz. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Cihan Paçacı'yla da az önce bir e, telefon görüşmem oldu. Ondan da yine e, Sayın Akşener'le ilgili, sağlık durumuyla ilgili bilgi aldığımda kendisinin şu anda müşahede altında olduğunu e, söyledi. Korkulacak bir şeyin olmadığını ifade etti. Yine e, doktorlarıyla yapılan görüşmede e, herhangi bir şekilde hayati tehlikesinin olmadığını e, ifade etti. Dediğim gibi e, az önce elimize ulaşan bir haber bu.
Peki.
E, ayrıntıları da özetle bu şekildeydi Banu.
Evet, İlter Yeşiltaş'a teşekkür ediyoruz. Biz de Sayın Akşener'e geçmiş olsun dileklerimizi e, iletmiş olalım A Haber ekranlarından. Değerli izleyiciler, kısa bir aramız var. Saat başında buradayız.